Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla sizlerleyim. Sizler için yakışıklı karizmatik oyuncumuz Murat Yıldırım'dan ve güzeller güzeli eşi İman Elbani'den yepyeni görüntüler hazırladım. Çiftimizin aşk dolu görüntülerinden, özel fotoğraflarından, özel paylaşımlarından, eğlenceli karelerinden kanalımda paylaşmaya devam ediyorum. Sizler de paylaşımlardan anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımı izlemeye devam edersiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açık tutmayı ve yorum yapmayı da unutmayın. Kanalımı izlemede kalın.